Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün annemle babamla birlikteyim.
Merhaba.
Merhaba.
Bugün ikisi birbirini ne kadar tanıyor challenge yapacaklar. Önümüzde on dört tane soru var. Hangisi daha çok bilirse ödül olarak da biri öbürüne yemek ısmarlayacak. Önlerinde kağıtları var. Başlayın isterseniz anne baba.
Tamam.
Tamam, başlayalım.
Kolay sorular beş puan, zor sorular on puan.
Hadi bismillah.
Ben de kağıdıma, burada kendi kağıt hazırladım, sorular yazıyor. Daha önceden kendi cevaplarını aldım ki birbirini üzmemek için başka bir cevap vermesinler diye. Bu arada öyle en sevdiği renk, en sevdiği, ondan sonra yemek, böyle kolay sorular yazmamaya çalıştım. Daha klasik olmayan sorular yazmaya çalıştım ama tabii birkaç tane de koymam gerekiyor. Biraz da değiştirmeye çalıştım. Düşünüyorlar ikisi de. Daha başındalar. Arkadaşlar bu arada nasıl videolar istediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar bazen açık oluyor, bazen kapalı olmuyor, belli olmuyor. Kapalı olursa da Instagram'dan Elif Bera Maceraları T V oraya yazabilirsiniz. Arkadaşlar babam kendi cevaplarını verirken bile bir yirmi dakika sürdü. Anneminkini yaparken uzun sürecek gibi gözüküyor.
Benim bitti.
Ha, bitmiş.
<laughs> Benim bitmedi.
O, şaşırdım. Bu sefer tam tersi oldu. Siz sıkılmayın diye atlatarak bazı bölümlerini çektim. Evet arkadaşlar, ikisi de bitirdiler, kağıtlarımı aldım. Şimdi soruları okumaya başlıyorum. Normalde en sevdiği yemek soruları ama ben bunu biraz daha değiştirmeye çalışarak en sevmediği yemek yazdım. Şimdi e, annem babam için bamya yazmış. Doğru mu? Doğru.
<laughs>
Annemle başladım. Annem yazmış ki babamın en sevdiği şarkıcı Ferdi Tayfur. Ee, dur bakalım. Barış Mençel yazmış.
Manço.
Mançel.
Manço.
Manço kızım, Barış Manço.
Barış Manço, pardon. Yanlış.
O da var da.
Baba, annem demiş ki babamın en hoşlandığı aktivite televizyon izlemek. Ee, babam yazmış ki ailecek piknik yapmak yazmış babam.
O da o da var. O da.
Babam, annem demiş ki babamın en kızdığı şey negatif olmak. Babam demişti ki insanların menfaatçiliği yazmış.
Hmm.
Eyvah.
O yakın cevaplar.
Annem demiş ki uzun yıllardan beri tanıdığı ve sevdiği iki arkadaşı. Şimdi burada öbürleri üzülmesinler ama annem yazmış Aslan Karanfil ve Hüseyin Demir. Babam da aynı cevabı vermiş.
Oley.
Bu da doğru. Aa.
Hüseyin Demir'i de mi bildi? <laughs>
Annem demiş ki babamın en sevdiği oyuncu, ha pardon, ayakkabı numarası kırk bir. Ee, evet kırk bir doğru.
Aferin.
En sevdiği oyuncu Erdal Özyağcılar. Değil mi baba?
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Hmm.
Doğru, Erdal Özyağcılar. Babamın en, en kendisinin en sevdiği özelliği ne anne? Sence?
İşte
Esprili olmak. Babam yazmıştı ki ee, çocuklarıma olan düşkünlük <laughs> yazmış.
Yani iki üç tane şey saysan öyle.
yani renkli bir kişilik olunca.
E, en büyük hayaline yazmış ki annem ailesini bir araya getirmek. Dur bir dakika pardon. Çocuklarımın e, mürvetini görmek yazmış baba.
Kabul, kabul edilir, kabul edilir.
<laughs> Kabul, kabul ettim hadi. Keşke dediği bir şey.
Niye ama ikisi farklı bir şeyler bence.
E, ama çocuklarla alakalı.
Ya tamam saydım.
Olsun.
Keşke dediği bir şey annem yok yazmış ki. Babam ya e, kendime ve aileme daha fazla zaman ayırsaydım demiş.
Doğru. <laughs>
Yani fazla çalıştığı zamanlar için söylemiş bunu.
Evet, bence de doğru.
Yan, yani çarpı koydum. Babamın en değer verdiği şey somut olarak ama böyle sağlık, ondan sonra sevgi gibi şeyler değil. Mesela mektup, yüzük, kolye gibi şeyler. Annem yazmış ki ailesi. Sonuçta canlı olanları da kabul ediyorum. Ee, nereye yazmıştık? Ama aileydi herhalde, evet.
Niye senin kağıt, niye senin kağıdın karışık?
Ailesi, evet. <laughs> Evet, ailesi kızım.
<laughs> Ailesi doğru.
İşte bak şurası ailen.
Babamın en sevdiği sebze annem taze fasulye yazmış. Sence doğru mu anne?
Doğru.
Doğru, evet.
Doğru. <laughs>
Taze fasulye. Babam nereye görmek ister?
Ee, bilemedim. Birçok yeri gördüğü için.
Babam yazmıştı ki Kabe Medine yazmış babam.
Aa, onu da düşünemedim ya.
Ama, ama buraya Türkiye <laughs> yazmış annem.
Hayır, Doğu Türkiye yani Doğu
Doğu Türkiye.
Ha sen
Anadolu falan kastettim.
Ha, yanlış.
şeysin.
En sevdiği hayvan da balık yazmış da burada neydi? Bir dakika.
Kabe nasıl aklıma gelmedi?
Ee,
Düşün, sen evet e, köpek dedim.
baba ne, ne demiştin ya? Ha, köpek demiş. Bu da yanlış. Hemen hesaplayıp geliyorum.
Hı, hesaplayınca çıkarsın şeyde.
Balık besliyor.
Arkadaşlar son hesaplama kararı aldım. Şimdi kargaşa olacak şimdi. Sıra geldi babamın cevaplarına ki benim en merak ettiğim kağıt.
Hı,
Allah Allah, niye?
E, annemin en sevmediği yemeğe pıra, pırasa mı yazdı?
evet.
Bamya yazmış. İkisi de en sevmediği yemek bamya.
Niye pırasa yiyorum ben?
Bazıları çok sever tabii ki.
Ne bileyim ben aklıma gelmedi ya senin için.
Pırasa yazmış.
Yanlış.
Yanlış. Annemin en sevdiği şarkıcıya Ebru Gündeş yazmış. Annemin hasta olduğu şey şarkıcı
Unutmuş baban.
Hı.
Rafet El Roman.
Ha, onu nasıl unuturum ya?
Şa- onun şarkılarını çok seviyor. Ona da yanlış yer koydum. En hoşlandığı aktiviteye birlikte gezmek, dolaşmak. Bu da doğru değil mi?
Doğru mu? Öyle mi yazmışım?
Evet, ailecek gezmek
Tamam işte.
Hı, evet.
doğru. En kızdığı şey kendisinden bir şeyler saklanmış ve sonradan ortaya çıkması. Dur, hayır, babanın beni duymaması yazmış.
<laughs>
Babam, annem bir şey eder, babam orada ona dikkat etmez, onu duymuyor, ne eder, annem ona çok sinirlenir.
Doğru o zaman tabii.
Yanlış. Uzun yıllardan beri tanıdığı ve sevdiği iki arkadaşı. Annem Elif Erkan ve Hatice Demir yazmış. Babam yazmış pardon. Doğru. Öbür arkadaşı da üzülmesin, sonuçta uzun yıllardır tanıdı.
Aynen arkadaşlar. Bütün arkadaşlarımızı seviyoruz.
Arkadaşlarını tanıyorum.
Sonra anne ayakkabı numaran otuz yedi yazmış babam, doğru. En sevdiği oyuncu Türkan Şoray. Ee, dur
<laughs>
Ben de yazdım, ben de hatırlamıyorum.
bakayım.
Ne yazdım Berat?
Doğru ya.
O benim kağıdım değil mi? Şey, annenin kağıdı. O, hatırladım. Şimdi düşünemedim.
Evet, şimdi
Ya Türkan Şoray ne?
Bir film seyrediyordun ya çocukluğu.
bulduk ve
Ama o güzel de yani.
Adı.
neymiş biliyor musunuz? Nurgül Yeşil,
Nurgül.
Nurgül
<laughs> Nurgül.
Nu, pardon Nurgül Yeşilçay yazmış.
Yeşilçay. <laughs> Bilemedim.
Yanlış. Kendisindeki en sevdiği özelliği babam titiz ve ne yazıyor baba?
Kararlı.
Titiz ve kararlı olması. Annem mantıklı olmam yazmıştı.
Ay, aslında kararlı. Onu kastettim aslında.
Evet.
Doğrusu.
Tamam, doğru kabul ettim.
Bende de bir tane öyle kabul etmiştim.
Hı.
Baba en büyük hayalinde ne yazıyor? Ben profesör yazı olduğu için okuyamıyorum ben.
Hı.
Müstakil bir ev yazıyor.
Ha, müstakil bir ev.
Ama o işte normal <laughs> hayallerimizde.
Türkiye'deyken.
Ailemizin bir arada olması.
Evet, şu an o. Evet, bu da doğru ama müstakil bir ev.
İyi tamam, hadi bunu da kabul ettik. Keşke...
Hayır.
Kabul edemez. O
Onu kabul etme
Ha,
yazılı onu etme. Bir tane ek.
bence.
aa, kafam karıştı ya.
Tamam.
Keşke dediği bir şey.
Denizli'den ayrılmam, ayrılmasıydı. Annem yazmıştı ki, annem yazmıştı ki keşke okumasaydım.
Bazen diyordu ya ayrılmasaydık diye.
Bunu ilk görünce öyle,
Hayır, öyle yazmadım anneciğim.
<laughs> Nasıl?
öyle yazdım.
Öyle yazmadım. Bir daha okur musun?
Bak keşke,
Keşke okulumu bitirseydim.
Okusaydım.
ben ne dedim?
Keşke okumasaydım dedi.
Pardon ya bu <laughs>
O da o da aklıma geldi okulun senin.
Tamam ver abla, biraz eğlenceli oluyor.
sürekli sürekli yanlış oldu ama keşke okulumu bitirseydim. Ben bunu ilk duyunca çok üzüldüm, ağlayacaktım.
Allah Allah yavrum.
Güzel. O, o, o- ikinci olarak onu yazardım. O aklıma geldi.
Annemin en değer şey somut işte kolye, mektup gibi şeylere yani canlı olması gerekiyor. Aile yazmış, doğru. Ee, en sevdiği sebzeye kırmızı lahana. Annem patates demişti. Patatese hasta bir kadındır.
Kırmızı lahanasın sen. Kırmızı lahanasın.
Kırmızı lahana benim.
Yani kırmızı lahanayı da severim de sebze deyince ne bileyim patates.
Hmm. Patates de evet.
Annem patatesin her türlü şeyine hasta bir insan.
Doğru. İkinci olarak onu yazardım. İki kırmızı lahana patates.
Yani
Nereyi görmek istere? Kabe.
yani ben
<laughs> Annem e, Anadolu yazmıştı herhalde.
ne, nedense aklım ak Mekke Medine
Öyle hatırlıyorum.
Sen ama ister tabii
aklıma gelmedi.
Evet, Doğu Anadolu.
ikinci tabii onlar da aslında şey yani biraz da geniş düşünsek onlar da var. Yanlış değiller de hani ilk tercihler değil.
Hmm.
Son soru, son soru, son videonun sonuna geleceğiz.
Yani.
Anne en sevdiğin hayvan ördek mi? Dur bir dakika, ben de bunu şey yapamadım.
<laughs> Bak ördekleri geziyoruz ya.
Burada ördek var, ördeklere gidiyoruz. Ne yapalım?
Ne yazmış?
Anneme biz lakap olarak da yavru ceylan diyoruz ve o da en sevdiği hayvana ceylan yazmış. Çünkü yani çok küçükken evlendikleri için yavru ceylan diyoruz kendisine. <laughs>
<laughs>
Ceylan bunu da bilemedi ve ben de hemen hesaplayıp geliyorum.
Herkes başkaları yapsın bakalım kaç çıkacak yani.
Evet, şeyleri hesapladık, puanları hesapladık. Annem kazandı. <laughs> Birazcık düşük oldu ama ikinci, ikinci cevap hakkı olsaydı bileceklerinden eminim.
Evet.
Babam otuz beş, annem de kırk beş aldı. Ama bazı sorular,
Tebrik ederim hayatım.
İkimiz de düşük.
bazı sorular beş puan, bazı sorular on puandı yüze tamamlamak için. Bir videonun daha sonuna gelip beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.